EMKA Av'dan herkese selamlar. Yine bir tanıtım videosu için karşınızda bulunmaktayım. Bugün sizlere tanıtacağım bayağıdır beklediğimiz bir tüfek. HUĞLU Veyron Cantilever modelini tanıtacağız. Kutu açılımımızı yapalım arkadaşlar. Cantilever domuz avcılarının ve tek kurşun atıcılarının bayağıdır beklediği bir model. Veyron'un mobil şoklu namlusu, slug namlusu stoklarımızda mevcuttu. HUĞLU Veyron'un Cantilever modeli de şu anda sizlerle birlikte. Ülkemizde profesyonel domuz avcılığının artmasıyla birlikte güzel videolar çekiliyor. Güzel domuz avları çekiliyor. Red Dot'la yapılan domuz avları. O yüzden domuzcu abilerimizin birçoğu artık avlarında Red Dot ve benzeri nişan almaya yardımcı olan aletleri kullanmak istiyor. Çünkü bunlarla çok yakın avlar, yakından ve hareketli avlarda bayağı bir yardım oluyor Red Dot'un. Bu sebepten de bu tüfeklere talepler arttı. Şimdi takacağımız namlu 61 mobil şoksuz, üzerinde cantilever gez arpacık olan bir namlu. Tüfeğimizin montajını yapalım. Ondan sonra mağazamızda yeni bir köşe hazırladık. Sadece domuz avı yapacak arkadaşlara mağazamızda köşemiz var. Şu namlu bağlantı kolunu da takalım. Namlumuzu sabitleyelim. Tüfeğimiz 4+1. 5 tane mermi alabiliyor. 2+1 av sahasında takozlu bir şekilde kullanılıyor. Kolay bir şekilde tüfeğimizin montajını bitirdik. Tüfeğimizi bağladık. Şimdi Veyron, Hoğlu'nun Renova modeline göre gazlı sistem dediğimiz fişeğin patlama basıncıyla kendini aktif ediyor. Bu tüfekte şurada görmüş olduğunuz namluya sabit bir şekilde kasanın üstüne gelen 22 milim Picatinny ray tüfeğin üzerine Red Dot Holosight otomatik gez arpacığı kullanmadan nişanlama yapabileceğiniz elektronik aletler takılmasına müsaade ediyor. Bu sebepten de domuz avları çok performanslı oluyor. Bu görmüş olduğunuz ahşap modeli. Domuzlar pek ahşap sevmez. Bir de bunun sentetik modeli var.
Kilogram olarak biraz daha hafif ve olası düşmeye, kalkmaya, çizilmeye karşı biraz daha dayanıklı. Ama tabii mesela ben kendim ne kadar çizilse de ahşap bana daha sıcak geliyor bir tüfekte. Ahşap kullanıyorum. Şimdi buradaki tüfek, bu iki tüfeğimizin yerini alacağı raf, bahsettiğimiz raf, yeni rafımız burası. Burada İstanbul Silah'ın Impala Plus modelleri görmüş olduğunuz. 1, 2, 3. Şu iki renk özellikle benim çok hoşuma gitti. Armsa'nın Penoma modelleri. Armsa'nın 612'si Slug. Retay'ın Masai Mara Sıla. Penoma'nın özel Argentum dediğimiz üzeri kaplama olan namlusu ve kasası ne kaplama? Teflon?
Granit
Granit. Lamine granit. Pardon, Argentum değil. Lamine granit modeli. Granit kaplama. Isıya, çizilmeye, her şeye dayanıklı bir malzemesi var. İşte geri kalan 2-4 tane tüfeğimiz var. O 4 tane boş yerimiz var. Oraya 2 tane HUĞLU'nun tüfeklerini koyacağız. Ondan sonrası ileride Renova'nın cantilever'ı gelecek. Şu an Veyron'lar geldi. Ata'nın cantilever'larını bekliyoruz. Ata Venza, Ata Neo cantilever'lar gelecek. Bu sıra komple cantilever ve slug namluya ayırdık. Mağazamızdan ve internet sitemizden emkaav.com'dan ürünleri inceleyebilirsiniz. Fiyatlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altındaki numaralardan bizlere ulaşabilir. Kanalımızı da takip ederseniz bizi sevindirmiş olursunuz. Bu da böyle bir tanıtım videosu oldu. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.